Arkadaşlar merhaba, ben Rüştü Hoca. Fulleten beşli serimiz devam ediyor. Bir taraftan edebiyat videoları, bir taraftan L G S kanalına günde iki üç video derken yoğun gidiyoruz. Fulleten beşli'de dil bilgisi üçüncü videodayız. üçüncü videomuzda beş tane daha soru çözeceğiz. Bakalım neleri fulletecek bu beşler, ne kadar yol aldıracak bize. Gelsin. Evet arkadaşlar, geldik Fulleten beşli'de ilk sorumuza. Fulleten beşli'nin dil bilgisi üçüncü videosu. İlk sorusu, bu parçadaki noktalama işaretlerinin hangisi yanlış kullanılmıştır diyor. Yanlış kullanım arıyoruz. Efes Antik Kenti, virgül, İzmir'in Selçuk ilçesi sınırı içinde antik dönemin en önemli yerleşimlerinden biri olarak kabul edilir. Güzel. Turist grupları, seri bir şekilde okuyalım sonra hatayı söyleyelim. Turist grupları İzmir Kuşadası arasındaki D beş yüz elli karayolunun elli sekizinci kilometresinde kısa bir mola veriyor antik kentin girişinde. Şimdi kısa bir mola veriyor demiş. Mola vermek artık bizim yüklemimiz orada oluşmuş, bitmiş. Ama bu cümle devrik olunca sanki böyle eksiltili havası da yaratmış. Fakat eksiltili cümle değil. Yüklemi var sonuçta bunun. Cümle bitmiş. Bitmiş cümlelere üç nokta kullanılmaz. Bitirilmemiş cümlelere üç nokta gelir. Ziyaretçiler, rehberleri, yerel halkı ve tarihi eserleri. Bakın rehberleri, yerel halkı sıraladığı için bazı ögeleri orada virgül kullanacağı için ne yapıyor hocam? Özneyi belirgin kılmak, ayırmak, diğer ögelerle karışmasını önlemek adına noktalı virgül tercih ediyor. Gayet doğru. Virgüllerin kullanımları zaten yerinde, noktalar vesaireler de yerinde. Kısa çizgi zaten böyle olmalı. V bağlacı yerine kısa çizgi kullanabiliyoruz. İzmir ve Kuşadası değil de İzmir Kuşadası gibi. Öykü ve roman değil de öykü roman, kısa çizgili gösterebiliyoruz. E burada da bir sıkıntımız yok. Kesme demiş, kesme de burada İzmir'in demiş. E tabii ki özel isme gelen çekim ekleri ayrılır. Cepte kalsın. E devam edelim. İlk sorumuz gayet iyi bir soruydu. Dikkat ölçer bir soruydu. E gelsin ikinci sorumuz. Evet, ikinci sorumuz bir yazım kuralı sorusu. Hangisinde yazım yanlışı vardır? Yöneticilerin birçoğu bu kararın uygulanabilir olmadığını defalarca söylediler. Birçok kelimesi bitişik yazıdır. Burada tehlike yaratan ifade bu olabilir. Birçok bitişik ama pek çok ayrıdır. Yani bunu bence bilmekte fayda var. Bu güzel, bu güzel. Pek çok ayrı, birçok bitişik. Bu doğru yani. Burada sıkıntımız yok. Risk analizi yapılan ürünlerle ilgili detaylı açıklamanın yarın yapılacağı söylendi diyor. Yani burada herhangi bir problem göremiyoruz. Risk analizi tamam, problemsiz. Hiçbir sorun yok. Bol su tüketmenin faydalarını saya saya bitiremedi televizyondaki uzmanlar, sorun yok. Vakıf çalışmalarında ertelenebileceği haberi herkes gibi bizi de üzmüştü. Güzel. Dağ bağlacı orada zaten okunurken kopuyor, gidiyor. Ayrı yazabiliriz onu. Kapattığımız zaman sorun yok. Üzerine dağ D getirdiğimiz zaman sorun yok. Yani görebiliyoruz, taktiği uygulayabiliyoruz. Onun zihninden geçenleri okumayı bırakıp kendi işine odaklanman gerekiyor. Nerede hocam yazım yanlışı dediğini duyar gibiyim. Soru çok güzel bir soru. Şöyle güzel bir soru. Hani hep böyle bitişik ayrı yazım, hep böyle büyük harf küçük harf kısaltma. Hazırız onlara ya. Onlara hazırız. Onları yaparız, yaparsınız. Sallasanız tutturursunuz. Orada sıkıntı yok. Fakat şu tarz yanlışları bakalım yakalayabilecek miyiz? Zihninden değil de zihninden olmalı. Yani ses olayının gösterilmemesi bir yazım yanlışıdır. Aman dikkat, mutlaka ama mutlaka ses olayları gösterilmelidir. Mesela gitti değil de ya da yapmıştı değil de yapmıştı diye yazmak, yani orada sertleşmeyi göstermek ve benzeri onlarca ses olayı fark etmez.
Gösterilmek zorundadır. Ses olaylarının gösterilmemesi yazım yanlışıdır. Fulleten beşlide üçüncü dil bilgisi videomuzda üçüncü sorumuz gelsin. Evet, geldik üçüncü sorumuza arkadaşlar. Üçüncü sorumuz bir yapay zeka sorusudur. Bir dil bilgisi sorusu yapay zeka tarafından hazırlatılmış hocam. Peki konu ne? Ses bilgisi. Haydi başlayalım bakalım neler var. Hemen aşağıdan yukarı doğru gideceğimizi hatırlatalım. Cevap Adana bile olsa arkadaşlar unutmayın, aşağıdan yukarı doğru ufak ufak gidin. Beşinci sözcükte ünsüz değişimi vardır diyor. Bakıyorum adımda her adım adım atılır abi. Adımdan yani atmaktan adım olacak. Burada bir ünsüz değişimi yani yumuşaması var arkadaşlar. Çok iyiydi. Ünsüz değişimi demek ünsüz yumuşaması demek, bence bu bilgi çok iyi. Örnek zaten sağlam. Bu doğru söylenebilir, söylenemez arıyoruz. Geldim D seçeneğine. Kainat ta hiçbir soruda yer almayacak, sınavla alakası olmayan küçük büyük ünlüyüm diye bir konu var biliyorsunuz. Ama ben buraya sıkıştırmışım, bunu katmışım. Yapay zeka daha doğrusu yapmış. Ben de görüp izin vermişim. Tamam demişim yani yapacak bir şey yok. Komutu değiştirmemişiz. O zaman kullanacağız bunu, bakacağız. Küçük ünlü uyumunun iki tane kuralı var biliyorsunuz. Çok gereksiz ama hatırlatacağım. A, E, I, I varsa bir kelimenin ilk hecesinde sonra da A, E, I, I olarak devam etmeli. Bunlardan biri olmalı. Eğer ilk hecede O, Ö, U, Ü varsa diğer hecelerinde de A, E, U ya da Ü'lerden birisi olmalı. Tamam, böyle bir durum var. Ne güzel yazmışım tablete bakıp da. Allah'ım ya Rabbim sen bana yardım et. Ben de güzel güzel yazıyorum oraya, sizin gördüğünüzü düşünüyorum. Tekrar iki tane kuralı var küçük ünlü uyumunun. İlk hecesine bakıyorsunuz kelimenin. İlk hecesinde A, E, I, İ'den bir tanesi varsa diğer hecelerinde de A, E, I, İ'den bir tanesi olmak zorunda. Çok gereksiz ama yapacak bir şey yok. Şıklarda var. O, Ö, U, Ü ile başlıyorsa ilk hecede bunlardan biri varsa bu ünlülerden biri A, E, U, Ü olarak devam etmeli. Bunlardan biriyle devam etmeli. Mesela yağmur kelimesi, gelin inceleyelim birlikte. İlk hecemizde A ünlüsü var. Hemen ilk kuralı hatırlıyoruz. İlk hecede A, E, I, İ'den biri varsa diğer hecelerde de A, E, I, İ'den birisi olacak. Bakıyorum U gelmiş. Demek ki bu küçük ünlü uyumuna uymuyor. Bu. Küçük ünlü uyumu bu yani. Küçük küçük anlattık. Küçük küçük gitti. Küçük ünlü uyumuna uygundur demiş. dört bakalım. İlk hecesinde Ö var. Hemen ikinci kuralı hatırlıyorum. Ö'den sonra ne gelebilir? A, E, U, Ü'den biri gelmiş mi? Gelmiş. Ü'den sonra ne gelebilir? Hemen ikinci kural yine. A, E, I, I. Evet, E gelmiş. Doğru. Küçük ünlü uyumuna uyuyor. Tamam. Rezalet ya. Bunu anlatmak, bunu anlatmak zor ya. Rezillik yani. Küçük ünlü büyük ünlüyü anlatmak rezillik. Zor. Büyük ünlü daha kolay da küçük ünlü de tek tek böyle dar, geniş, bunlara gerek yok. Taktik yukarıda. Bitti. Çok basit. Gereksiz karşına gelmeyecek ama ben bir uyandırmış oldum seni. Üçüncü sözcükte kaynaştırma üssü kullanılmıştır. Bakalım geceye. Gece kelimesi A, E yönelme aleki almış. Gece e diyemeyeceğimize göre şuradaki Y kaynaştırma. İkinci sözcük ünsüz ikizleşmesine örnektir diyor. Ünsüz türemesine yani. Yollar. Hayır abi. Yol kelime kökü. Larler gelmiş. Hangi ünsüz ikizleşmiş ki burada? Ha hissetti dersen his ve etmekten. E buraya bir tane S geliyor. Hissetmek. Ha bu türüyor. Ünsüz türemesi, ünsüz ikizleşmesi. Ama burada yol ve larler. Nerede türeme var Allah aşkına? İkizleşmesine örnektir söylenemez. Birinci sözcükte ünsüz düşmesi vardır. Birinci sözcük neymiş? Gelsin hocam oba. Tablet kaymıyor, ekran kaymıyor, bir anda dondu. Vallahi dondu, billahi dondu. Hemen bir şöyle Kapat aç yapalım ekranımızı. Ops, tamam süpersin hocam. Bir daha yaptık. iki üç defa yaptık hocam, yetmez. iki üç defa yapacağız. Hemen şimdi bakıyor. Hoppa. Ha oynadı, vallahi oynadı. Kaldırım kelimesi arkadaşlar, aman dikkat, kalkmak kelimesinden gelir. Burada bir ünsüz düşmesi vardır. Sağlam detaydır, güzel detaydır. Bence bu soru ses bilgisinde bayağı çığır açtırdı bize, onu söyleyeyim. Küçük ünlüyü bir hatırlatmış oldu. Diğer konularda sağlam örnekler geldi. İnanılmaz. Evet, geldik videomuzun dördüncü sorusuna arkadaşlar. Ötekilerden farklıdır diyor. Hangi ikisi yapıca diğerlerinden farklı? Yapı dediği zaman basit türemiş birleşiğe bakıyoruz. Büyük aşklar büyümekten büyük. Ha, büyümekten büyük, türemiş. Yolculuklara yol, yolcu, yolculuk, türemiş hocam, türemiş. Düşer, ar, er. Bu bildiğiniz geniş zamandır. Düşmek kelimesi geniş zaman eki almış. Bir tane çekim eki almış. Basit sözcük. Basit. Umudu ummaktan umut. Ha, bu da türemiş. Soyları tükenen derken larler çokluk. Soyları derken onların soyları. Tamlanan eki, iyelik eki. E tamam hocam, bu da sadece çekim eki aldığına göre basit. Yani üç ve beş neredesin? Basittir. bir, iki, dört numaralı ifadeler türemiştir. Bir kelime en az bir tane yapım eki alsın, ona biz türemiş kelime diyoruz. Bir kelime isterse elli tane ek alsın, hepsi çekim eki ise ona basit diyoruz. Hiç ek almazsa da basit zaten. Birden fazla kelime bir araya gelirse de ona da birleşik sözcük diyoruz. Doğru cevap Bursa. Son soru geliyor bugünkü serimizin, bugünkü videomuzun. Opa, sorumuz geldi hocam. Ne soruyor bize bu sorumuz? Sözcük türü bakımından diğerlerinden farklıdır istiyor. Hemen bakalım, sabah kelimesi var. Derin, bir, bu ve tüm ifadeleri var. Sabah rüzgarı derken bu isim tamlamasıdır. Sabah rüzgarı bir belirtisiz isim tamlamasıdır. İsim tamlaması ise bu tamlayan isimdir. Tamam, sorun yok. Bir melodi sıfat. Derin sessizlik sıfat. Orayı niye atladıysam? Sıfat hocam. Tüm sır, sıfat, bu düşünce, sıfat ismin önüne gelir de onu belirtmek noktasında, yani sayısını söyleyerek değil mi? Onu işaret ederek ya da ne bileyim soru yoluyla onu belirterek karşımıza gelirse, belirsizlik yoluyla karşımıza gelirse ona sıfat diyoruz. Ya da ismin önüne gelip onu nitelerse, nasıl sorusuna cevap verirse yani onlara hep sıfat diyoruz. Fakat sabah rüzgarını derken sabahın rüzgarı abi, araya tamlayan getiriyorsun. Bu bir isim tamlamasıdır. Sabah tamlayandır. Net bir isimdir. Doğru cevap kesinlikle A seçeneğidir. Sözcüğün türü sorulursa isim, sıfat, zamir, zarf, edat bağlı cümleme eylem ama özellikle isim, sıfat, zamir demiştik. Tabii ki edatla da bağlaçla da gelip ters köşe yapabiliyor bizi. Dikkat etmek lazım her türlü soru formatına. Uzattın hocam. Fulleten beşi de bir sonraki gün bir başka videoda karşılaşacağız inşallah. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.